Biz bir pazar yaptık geldik arkadaşlar. Gezdik. Kıyafet pazarı vardı zaten. Gıda pazarı yoktu. Gezdik. Ne aldım size göstereyim. Şöyle güzel bir tane hamur leğeni aldım. Bakın böyle kapaklı. Orta boy, çok aşırı büyük değil. Bende pembe vardı ama çok büyüktü. Ben onu kayınvalideme vermiştim. Çok büyük kullanmıyorum diye. Böyle kapaklı, çok şık duruyor bence, değil mi anne?
Çok güzel.
Orta boy. Annem şimdi hamur yoğuruyor. Katmer yapacak. Ne kattın anne hamura?
Onu söyleyemem.
Ama belki yapmak isterler.
Yumurta, süt.
Ay ne güzel oldu.
Yumurta, süt, kabartma tozu, soda. Ondan sonra margarin, sıvı yağ.
Margarin, sıvı yağ. Bir de bunu aldım arkadaşlar. Bunu da göstereyim size. Bu da çok tatlı bir şey. Şöyle bayağı bir geniş içi bunun da. Şöyle desenleri var. Gözüküyor mu? Şöyle desenleri var. Plastiği falan çok güzel. Gerçekten çok güzel. Kapağı falan da bence çok güzel. Yine kapağı da böyle desenli. Kapağını da kontrol ettim. Çok sıkı bir şekilde kapanıyor. Bakın bunu da yıkadım. Biraz daha suyunu süssün. Ondan sonra kurulayıp kaldıracağım. Bunu da neden aldım? Bunu da yine böyle mesela patates salatası yaparım. Böyle kapağını kapatıp dolaba koymak için. Yani her şey olabilir. İşte ne bileyim ne olabilir anne buna başka? Mesela bir pikniğe giderken, bir yere giderken tabii poğaça koymak, karpuz kesmek, poğaça koyabilirsiniz, börek koyabilirsiniz.
Her şey olur. Börek doldur, salata yap. Karpuz kes.
Her şekilde kullanılır yani. Böyle kapları ben çok seviyorum da bakmayın koyacak yerim olmadığı için çok fazla almıyorum. Ayrıca böyle bir dolap yapmak istiyorum kendime saklama kapları için. Sütü koyayım şuraya.
Katmer yapacağız ama şimdi dünden kalma bulgur pilavı var. Onu biraz ısıtalım, atıştıralım. Çünkü o bayağı uzun sürecek. Aç kalmayalım.
Arkadaşlar şimdi annem böyle açıyor. Üst üste koyuyoruz bunu. Ben de hafif hafif üzerine sıvı yağ geçiyorum. Çok abartmamak şartıyla. Çünkü hamurun içinde de yağ var. Sana yağ var. Sana yağın koyma sebebimiz de böyle daha kıyır kıyır oluyor. Hamur böyle pul pul dağılıyor. Daha güzel oluyor piştiği zaman. Zaten pişim aşamasında da gösteririm size. Şu an annem açıyor. Bir tanesini ben açtım. Annem sen yavaş açıyorsun dedi. Beğenmedi benim açtığımı. Kendisi geçti başına. Değil mi Fatma Hanım?
Aynen. Yok, güzel açıyorsun da. Çok yavaş açıyorsun. Geç biter. Bitirelim, kurtaralım. Çay yaparız.
Tabii tabii, kıvır kıvır. <laughs> Kafamda hala gözlüklerle geziyor. İyi oluyor. Taç gibi kullanıyor. Kaç saate bitecek bu?
Bir saat sonra biter.
Peki kaç tane çıkacak anne?
Kafamı göre yaparım. 10 tane falan yaparım ya.
Ser onu yağlamayı.
Hamur malzemeli ya, nasıl güzel. İstersen. Ben bunu yapmışım kızım. Buraya önceden açtım ya ben.
Hı.
Hazır olsun diye. Bu toplayınca.
Üzerine yumurta falan sermeyeceğiz değil mi?
Yok, hiçbir şey sürmeyeceğiz.
Sürmeyeceğiz.
Doğal pişecek bu.
Geçen sene yaptığın gibi değil mi?
Hı hı. Yumurta, yoğurt hiçbir şey sürmeyeceğiz. Sevmiyorum üstüne bir şey.
Geçen sene yapmıştık. Nasıl güzel olmuştu. Nasıl lezzetli olmuştu. Bir de patatesli kol böreği yapmıştı anne. İnanın var ya, bu daha güzel olmuştu. Yani bu sade olmasına rağmen daha lezzetli geldi bize. Arkadaşlar bunu bir tanesini attık, pişiyor. Bakalım altı yanmaz değil mi anne?
Ben bilmem senin fırını, sen bileceksin.
Öyle mi?
Ben kendi fırınımı alt üstü bir pişirir.
Annem açıyor, ikinci tepsiyi yapıyor. Burada da yağlıyoruz. Arkadaşlar birinci tepsi çıktı fırından. Şimdi dilimliyorum bunu, servise hazırlıyorum. Efsane güzel, işi pişti, böyle pul pul dökülüyor. Bu şekilde dilimliyorum.
Evet.
Şöyle göstereyim size. Şu an böyle tutamıyorum yani, elimde dağılıyor.
Ne yapayım onu ben?
Böyle göstereyim yakından.
Anne.
Şöyle kat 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 kat. İçi sade.
Olsun bakalım.
Bu şekilde. Dilimliyorum. İkinci tepsiyi de onu da fırına attık. Şunu da dilimleyeceğim. Şöyle ekmek gibi gözüküyor.
Vay be arkadaşlar.
İkincisi de fırından çıktı. Göstereyim şöyle. Böyle arkadaşlar. Böyle sert gibi durduğuna bakmayın. Yumuşacık aslında. Böyle kıtır kıtır. Harika görünüyor bence. Bunun tadını bilenler var mı? Beğeni atsın. Vay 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 vay. Şöyle üzerine örtelim bunun. Bulaşıkları makineye koydum, çalıştırdım. Makine çalışıyor şu an. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Artık bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinizi çok ama çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı olun, sağlıklı olun, mutlu olun, huzurlu olun diyorum. Bir dahaki vlogda Allah nasip ederse inşallah görüşmek üzere. Bay bay.